Merhaba kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. 2025 LGS Üslü ifade 4. videoyu çekeceğiz bugün kıymetli kardeşim. Üslü ifadeden 5 tane video çekip bu konuyu bitirmiş olacağız. Dördüncüsüne geldik. Burada çok büyük ve çok küçük sayıları göreceğiz. Ne demek hocam çok büyük ve çok küçük sayılar? Adı üzerinde. Şimdi 48 çarpı 10 üzeri 7'yi normalde yazmaya kalksan çok büyük bir sayı çıkıyor. Bunun yerine bu şekilde üslü ifade biçimde gösteriyoruz. Yalnız bunu 10'un kuvvetinde göstereceğiz. Burada dikkat edeceğin çok önemli bir taktik var. Onu anladığın an mesele bitmiş olacak. Hemen sana onu anlatıyorum. Şimdi güzel kardeşim, buraya çok iyi bakmanı istiyorum. 48 çarpı 10 üzeri 7 ne demek? Dikkat et buraya bak. 48'i yaz. Yanına 7 tane 0 koy demek değil mi? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynen öyle. Şimdi bu sayıyı okumaya gerek yok. Neyse çok önemli değil. Veya okuyabilirsin. Ne yapıyor bu? 480 milyon yapıyor değil mi? Peki ben bu sayıyı şu şekilde gösterebilir miyim? 480 çarpı, yani şuradan ayırdığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 üzeri 6 diye. Aynen. O zaman bu ikisi birbirine ne olmuş olur? Eşit. İşte biz burada bunu göreceğiz. Bakın bu ikisi birbirine eşit. Yani sen soruda diyelim cevabı bu buldun. Fakat şıklarda bu var. Gelip bunu işaretleyeceksin. Peki bu eşitlikte ne var? Çok basit bir taktiğimiz var kardeşim. Bakın hepinizin bildiği tahterevalli, hani parklarda var ya kardeşim. Olay o. Veya ben buna tayyare de diyorum, uçağın kanadı. Şimdi mevzu şu. Bak dikkat et. Tahterevalliyi düşün. Bir taraf kalkarken diğer taraf azalıyor değil mi? Bak. Veya bir taraf azalırken diğer taraf kalkıyor. Buradaki olay da aynı. Sen şurada çarpı var ya, bak burayı çok iyi dinle kardeşim. Okulda çok zorlanırsın. Burayı dinle dinle 2 dakikada mevzuyu bitireceksin. Şimdi burada çarpı var ya, bu çarpının 48 tahterevellinin bir tarafı olsun. Bak şu parmağımı çarpı gibi düşün. Baş parmağımı. 10 üzeri 7 de diğer tarafı olsun. Şimdi 48 buradan buraya geçerken 480'e, 48 480'e geçerken bir tane artmamış mı? Bak tahterevellinin bir tarafı bir tane arttı. O zaman diğer tarafı bir tane ne olması lazım? Azalması lazım. Bak 10 üzeri 7 ne oldu? 10 üzeri 6 oldu. Mevzu bu kadar. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Dolayısıyla bu ikisi birbirine eşit. İstersen hemen bir iki örnek daha yazayım sana bak. Çok dikkat et. Mesela 3 tam %12 olsun. Çarpı 10 üzeri 10 olsun. Eşittir. Bunu geleyim 312 hatta 3120 yapayım. Çarpı 10 üzeri K. Şu K'yı bulalım. Şimdi dikkat et. Şu çarpı benim tahterevellinin parmağımı değil mi? Denge nokta. Şimdi 3 tam %12'den 3120'ye geçerken benim sayı arttı. Kaç tane arttı? Yani kaç kez 10 defa arttı öyle diyeyim. 1, 2, bir de 0 koymuş 3. 3 defa 10 kez arttı kardeşim bak. Tahterevellinin sol tarafı 3 defa arttı. O zaman diğer tarafın 3 kez azalması lazım. Bu 10 üzeri 10 ne olacak? 10 üzeri 7 olacak. Bu mevzu bitti. Konu da bitti. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Hemen örneklere bakalım. Dikkat et bak, parmağım denge noktamız. Şimdi buradan buraya geçerken Ne yapmışım? Hocam sayım artmış. Kaç kez artmış? Yani kaç defa aslında virgül kaydırmışım? Kaç defa 10'la çarpmışım? 1, 2, şuraya geldim değil mi? 3 defa artmış. O zaman bunun bak sol tarafı 3 defa arttıysa öbür tarafın 3 defa azalması lazım. 14 ne olacak o zaman? 11 olacak. Gelirsin buraya 11'i yazarsın. Mevzu bu kadar. Alt tarafa bakalım. Şimdi dikkat et. Bu sefer bizim ne olmuş? Tahterevellimizin, denge çubuğumuzun öteki tarafında bir değişiklik var. 10 üzeri eksi 12'den 10 üzeri eksi 10 olmuş değil mi? Yani kaç kez ne olmuş burası? Artmış bak. Görüyor musun? Bak denge çubuğunun bu tarafı artmış. Kaç defa artmış? 2 defa. O zaman bu kısmının 2 defa ne olması lazım? Azalması lazım. He, K'dan 2 defa azaldığı zaman 0 tam onda 3 olmuş bak. Bu K 2 defa azaldığı zaman. O zaman burasının ne olması lazım kardeşim? Tabii ki 30 olması lazım. Çünkü 30'u 2 defa azalttığında bu sayı olur. Anlaşıldı mı olay? Bak çok dikkat et. 30'dan buraya geçerken 2 defa azalmış. Diğer tarafta 2 defa artmış. Gerçekten de öyle bak. 30'dan buraya geçerken 2 defa azalmış. Diğer tarafta 2 basamak artmış. Mevzu bu kadar. Hemen örneğimize bakalım. Hemen örneğimize bakalım. Geldik. Kıymetli kardeşim, soruyu iyi anlamaya çalış. Bu tip sorular geliyor. 1 litre ayran için 4 gram tuz kullanılmış. Tamam. Buna göre 10 üzeri 5 litre ayran için kilogram cinsinden kullanılması gereken tuz miktarı aşağı hangisiydi? Bak kilogram vermiş. Zaten böyle bir şey yaptığında muhakkak parantezde bunu belirtir. Yani soruda hocam ben göremedim diyor. Paranteze dikkat et. Metre verir santim ister. Kilometre verir metre ister. Kilogram verir gram verir kilogram ister. Burayı iyi anlaman lazım. Şimdi soruda sana ne vermiş? Gram. Değil mi? Peki ne istiyor? Kilogram. Demek ki gramı kilograma çevireceksin. Nasıl çevireceksin? İlk ona bakalım. Mesela 3000 gram kaç kilodur? Hocam 3 kilo. Nereden buldun? Tabii ki 1000'e böldün. Demek ki burada bulduğun sonucu en son 1000'e böleceksin. Burası inşallah anlaşıldı. Şimdi bakalım 1 litre ayranda 4 gram tuz var. 10 üzeri 5 litre ayranda ne kadar var diyor. Şimdi sana basit bir soru sorayım. 1 litre ayranda 4 gram tuz varsa mesela 5 litre ayranda ne kadar tuz vardır? 20. Nereden buldun? Hocam ikisini çarptım. O zaman burada da bu ikisini çarpacaksın. Demek ki 4 çarpı 10 üzeri 5 litre ne var kardeşim? Tuz var. Ama ne kadar bu? Gram. Bunu kiloya çevirmen lazım. O zaman ne yapacaksın? 1000'e böleceksin. Böldüm. Peki burası ne yapıyor? Dikkat et. 4, 5 tane 0 koyalım. Uzun yoldan yapalım. Çok önemli değil. Aşağısı da 1000. Sadeleştirmeyi yap. 3 0 sildik. 3 0 sildik. Ne oldu? 400. Cevabımızın ne olması lazım? 400. Şıklara bakıyorum. 400'e uygun şık var mı? Şimdi dikkat et. A şıkkına baktığında istersen öğrendiğimiz yolla yapalım bunu. Şimdi 400 4 çarpı 10 üzeri 2 değil mi? Evet. Bir kere A şıkkı kafadan olmaz. 4 çarpı 10 üzeri 5 demiş, eledik. B şıkkına bak. 4'ü 40 yapmış. Bak dikkat et kardeşim. Mesela bu eşit mi diye bakıyorum ya, 4'ü 40 yapmış. Ötekinde 10 üzeri 3 yapmış. Şimdi 4 40'a geçerken bir tane arttı. O zaman diğerinin bir tane azalması lazım. Aa, bu da artmış. Olmaz. B şıkkı da olmaz. C şıkkına bakalım. Yani 4 çarpı 10 üzeri 2 eşit mi C şıkkına? Bakıyorum. Kontrol ediyorum kardeşim. Şöyle 10 üzeri 5. Şimdi buradan buraya geçerken ne olmuş? Azalmış. Kaç defa azalmış? Dikkat et bak. 1, 2, 3. 3 defa azalmış. O zaman diğer tarafın 3 tane artması lazım. Bakıyorum gerçekten de 10 üzeri 2'den 5'e geçerken 3 defa artmış. O zaman C şıkkı olur. Gelirsin işaretlersin. Mevzu bu kadar. Kıymetli kardeşim zor değil. Şu tahterevalli olayını anladığın zaman iş bitiyor. Bir taraf azalırken diğer taraf artacak. Bir taraf artarken diğer taraf ne olacak? Azalacak. Başka hiçbir şey yok. Bak sana çok basit bir tane soru sormak istiyorum. Dikkat et buraya. Şuraya yazayım. İstersen bu da sana ödev olsun veya ben yapayım bunu da. Anlaman açısından. Şimdi mesela 0 tam %13 çarpı 10 üzeri eksi 14 dedim. Eşittir. Çok kolay. Şimdi bu tarafa geçerken bu 0 tam işte 1 2 0 daha koyayım. 13 çarpı 10 üzeri k diyelim. Şimdi dikkat et. Tahterevalliye bakacağız. Bir kere senin tahterevallinin şurası denge çubuğunda değil mi? Denge noktamda. Bu denge noktamın sol tarafındaki sayı azalmış mı? Evet. Kaç defa azalmış? Dikkat et bak. Kaç defa azalmış? 2 defa. Çünkü şuradaydı, buraya gelmiş. 2 defa azalmış. Şimdi burası 2 defa azaldıysa diğer tarafın 2 defa artması lazım. O zaman 10 üzeri eksi 14 2 defa arttığında ne olur? 10 üzeri eksi 12 olur. Mevzu bu kadar kardeşim. Gerçekten kolay. Okulda, derslerde başka hocalar farklı anlatabilir. Bizim metodumuz bu. Anlayacağını, anlamış olacağını tahmin ediyorum. Çok kolay. Şu meseleyi anlamanı istiyorum ya. Parklarda var, herkesin bildiği şey. Bir taraf artarken diğeri azalıyor. Bir yer azalırken diğeri artıyor. Aradaki çarpıyı şu elim gibi düşüneceksin. Eğer burası arttıysa diğer tarafı azaltacaksın. Yok burası azaldıysa diğer tarafı ne yapacaksın kardeşim? Arttıracaksın. Geleceksin bize de dua edeceksin kardeş matematiğe. Kıymetli kardeşim bu öğrendiklerini lütfen arkadaşlarına aktar. Bilgi paylaştıkça çoğalır, bunu unutmayın. Duyduğunu hemen arkadaşına yarın anlatmaya çalış. Bak ondan sonra daha unutuyor musun bunu? He hocam anlatıyorum. Buradan sizden öğrenip anlatıyorum. Kardeş matematikte söyledi, adam sana soracak. Nereden öğrendin bunu diyecek. Kardeş matematikte bir kanal var dersin. Oradan öğrendim dersin. Sen de izle dersin. Haydi bakalım, sana güveniyorum. Allah-u Teala'ya emanet ol. Görüşürüz.